Dediğim gibi Eda. Stresten kesinlikle uzak duracaksın. Bu hem senin hem de bebeğin için çok önemli. Düşüklerin temelinde stres yatar. Aman dikkat et.
Tamam, dikkat edeceğim.
Geçmiş olsun.
Eda Hanım, bu da sizin.
Sağ olun.
Gördün değil mi Gülay? Birini aldı arabaya.
İnanamıyorum.
Görmek istiyorum.
Hayır Melda, bırakmayacağım. Bu şekilde çıkamazsın karşısına. Kendini küçük düşürmek mi istiyorsun?
Abi ben bu duruma fena takıldım ya. Tamam Eda'yı çok sevdiğini biliyorum ama... başkasının çocuğuna babalık yapmak... Ne bileyim bu biraz fazla değil mi? Tolga, böylesi romanlarda olur, gerçek hayatta değil.
Benim tek gerçeğim Eda. Gerisi umurumda değil. Onu üzgün görmeye dayanamam.
Ya bence biraz aceleye getiriyorsun. Sen iyice düşündün mü?
Düşünecek bir şey yok. İki gün sonra evleniyoruz, hepsi bu.
İyi, Allah mesut etsin, ne diyeyim?
Eda nasılsın?
İyi.
Geçmiş olsun Eda, vallahi çok korkuttun ya.
Dur hadi eve bırakalım seni. Sen de bir güzel dinlen. Aa, bu arada az önce ablan aradı, çok merak etmişler. Annen de çok üzgünmüş. Söylememi istedi.